Dünya Kamera Günü'nde İcadın Hikayesi. İnsan, yüzyıllar boyunca hayatından önemli gördüğü sahneleri, zamanla unutulmuş anılara dönüşmeden saklamaya çalışmıştır. Bu kaydetme çabaları, mağaralardaki yazıtlar ve duvarlardaki çizimlerle ortaya çıkmıştır. Modern insanın kamerayı icat etme çabalarına kadar, ilk formlarından dijitale kadar, bu araç insanların büyük çoğunluğunda yaygınlaşan ve hayatlarının her anını fotoğraflayabilen telefonlarda yerini aldı. Buluşun hikayesi. Tarihçesine bakıldığında, kameranın mucidinin kimliğine dair bir tespitin bulunmadığını söylemek mümkündür. Kameranın şekline dair ilk açıklamayı yapan kişi, milattan dört yüz yıl önce Çinli filozof Mozi'dir. M S on birinci yüzyılda bu makine, bazılarının buluşunu kendisine atfettiği ve optik biliminde çalışan birçok batılıya ilham kaynağı olan Arap fizikçi İbnülheysem'in yazılarını ve araştırmalarını devraldı. İlk ticari kameranın tasarımı. M S bin sekiz yüz otuz dokuzda Alphonse Giraud ilk ticari kamerayı tasarladı. Fotoğraf çekme süreci beş ila otuz dakika sürdü ve lensinin daha hızlı hale getirilmesi için çalışmalar devam etti. Kodak, fotoğrafçılık alanında ilk öncü firma. Zamanla teknolojinin ilerlemesiyle birlikte kamera geliştirme süreci hızlanmaya başladı, ta ki kamera için bir pazar oluşana kadar. Bunlardan ilki, bin sekiz yüz seksen sekiz yılında çalışmalarına başlayan George Eastman'ın kurduğu Kodak şirketi oldu.